Evet. Şu an hiç kimse var mı yok mu bilmiyorum. Bakayım, yok. Ekliyorum. Birilerinin gelmesini bekliyorum. Sadece bir kişi bile. Evet, hoş geldin. Lütfen çıkma Allah rızası için. Şunu bir dinler misin? Beni duyuyorsan, şu an duyabiliyorsan chat'e bir mesaj yazsana. Ne haber, merhaba falan yaz. Bak ben yazdım. Duyuyor musun beni? Ben bekliyorum. Sadece bir kişi bekliyorum. Bir kişi gelsin. Galiba gelmiyor. Ben yine de şunu şuna söyleyeyim.
Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksulum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim bahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'yı... Gözlerim yollar...
Arkadaşlar şu an kimse var mı bilmiyorum ama neyse.
Evet. Şu an ünlülerin numaralarını buldum. Şu an sadece bir kişi gelirse ona kimin numarasını isterse onu vereceğim. Şu an herkes istediği ünlüyü yazsın chat'e. Hatta ben soru da çekeyim. Evet, gençler hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayım. İlk gelen kişiye istediği kişinin numarasını veriyorum. YouTuber'ların numarasını hepsini buldum. Hepsini. Hepsini buldum. İlk gelen kişiye istediği şeyi chat'e yaz.
Evet.
Şu an hiç kimse yok. Koş. Evet, şu an bekliyoruz. Hiç kimse gelmedi.
Gençler selam. Koş koş. Koşun, canlı yayın var. Son 30 saniye içinde canlı yayın var. Hadi koşun. Koş.
Evet, şu an bekliyoruz. Numara vereceğim. Hadi bir kişi gelsin, bekliyorum. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Hiç kimse gelmiyor. <clears throat> Ne yap o zaman ağlamazsınız. Ne yapayım yani ben? Ben size 12.30'a kadar zaman veriyorum. Hatta şöyle bir şey yapıyorum. Hatta dur.
Evet gençler, hoş geldiniz. Şu an canlı yayındayım. 0 kişi 0 like. 2 like, hatta hiç like istemiyorum. 2 son 2 kişi gelirse o 2 kişiye istediği YouTuber'ın numarasını söyleyeceğim. Buldum. 12.30'a kadar zamanınız var. Hadi koşun.
Evet.
12.30 değil. 12. Yanlış söyledim. 12.30, 12.30 değil. 12.10. Ne kadar zamanınız var? Evet. <clears throat> Bekliyoruz. Hiç kimse gelmiyor şu an. Ben de şuradan bir şey bakayım. Bakayım. Ana sayfa. Kitaplık desem. Evet, hiç kimse yok. Şu an canlı yayında mıyım? Evet. 3, 2, 1.
2, 1. 2, 1. 2, 1.
3, 2, 1, 0.